Dünyadan Ay'a bir gökdelen asansörü inşa edildiğini hayal et. Artık roketlere gerek yok. Sadece tek bir düğmeye basıyorsun ve saniyeler içinde Ay'a ulaşıyorsun. Ama, ya yanlış kata basarsan? Bir yolcu, Ay'a gitmek isterken gözleri işaretli gizemli bir butona takıldı. Ve merakına yenilip ona bastı. Asansör hızla yükselmeye başladı. Camın arkasından yıldızlar yağmur gibi akıyor, galaksiler gözlerinin önünden kayıp gidiyordu. Dakikalar geçtikçe yolcu fark etti, bu normal bir yolculuk değildi. Sonunda, kapılar açıldı. Karşısında kimsenin bilmediği bir boyut vardı: tersine dönen galaksiler, parlak nebulalar, boşlukta süzülen şehirler. Ve asansör ekranında tek bir yazı belirdi: "Hoş geldiniz. Boyutlararası kata." Evrenin bu tür gizemli hikayelerini merak ediyorsan, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü asıl yolculuk daha yeni başlıyor.